on dördüncü vloga hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'da ekonomik beslenmek olacak. Ben ekonomik beslenmeye çalışıyorum. Para biriktirmek için, güzel bir travel yapabilmek için, kendime birkaç bir şey alabilmek için. Ee, bu videoda da size bunu göstermeye çalışacağım. Neden yürüyorum? <laughs> iki üç tane velet kara şimşeğin arka lastiğini patlatmış. Kendi başına patlamayacağını biliyorum. Çünkü burada patlaması imkansız. Bu yollarda dağ yok, şey yok, ee, ot yok, bir şey yok. Hem gitmişken ona şey de alacağım. Ee, yama ya da yeni lastik bakacağım. Kankam aldı beni, şimdi yola çıktık. Size de birkaç bir şey söyleyecekmiş. Yes, Kaylan.
Hi, Turkish people. I love you. I will probably be joining Çınsu on his live broadcast.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Okay, I will try.
Yeah, that's a different kind of cheese.
Really uh, big. Well, this is better.
Chinsu, you don't want the Fruity Pebbles?
Yes. <laughs> What?
You don't want the Fruity Pebbles?
No, I don't want. <laughs>
Oh, come on. They're, they're so much healthier for you.
No, this is better. Alalım, bir tane daha alalım. Şuradan. Çilekli. Oo, güzel, on iki gram protein diyor. Süper. Seni var ya yerim yerim. Bakın arkadaşlar, on üç gram şey varmış. Lif varmış. bin kalori başına zaten ee, on iki gram kadar almanız gerekiyor. on iki on dört gram kadar almanız gerekiyor. Bu, bu iki kase yeseniz bundan günlük lif ihtiyacını karşılıyorsunuz. Ama lifin de fazlası tabii vücut için zararlı. Bakalım şeker oranına.
sekiz gram şeker. Oo süper. Bunu aldım. Mis gibi. Şimdi şöyle bir şey alayım. Ee, şu peyniri sürüyorum. Onun üzerine de bunu sürüyorum. Yani <laughs> bunu dedim reçel sürüyorum. Çok güzel oluyor. İçerisinde de şey yokmuş. Yüksek fruktozlu mısır şurubu yokmuş. Bu çok zararlı arkadaşlar. Vücut onu istediği gibi kullanamıyor. Şeker oranını arttırmak için, e, şeker tat oranını art, ya tatlandırıcılık oranını arttırmak için kullanıyorlar. Bu olmadan asla yapamıyorum. Bir tane de Nutella aldım. Ee, bunu da arada bir canım şeker çektiği zaman yerim. Çünkü son iki haftadır falan hiç şeker meker yemedim. En son çikolataları tattığım zaman yemiştim. Bayağı sıkıştık burada. Arkadaşımız bunu dene demişti. Bunu aldım. Şimdi onu deneyeceğim eve geçince sizin için. Koyalım yerine. Bir de arkadaşlar yakında
All right. I said you need ketchup.
hı hı. Yakında e, yakında arkadaşlar Best Buy'a gideceğim. E, elektronik eşya fiyatlarını sormuşsunuz. Elektronik eşya olarak da hangi eşyaları istiyorsanız yorum olarak yazın. Hepsini not alacağım. E, gittiğim zaman da Best Buy'a hangileri varsa ona göre bakıp fiyatlarını size söyleyeceğim. Bir tane arkadaş bütün videoların altına yorum atmış. Abi lütfen oradaki oyunlardan <laughs> oyna diye. Şimdi bir dolarımı senin için kaybedeceğim güzel kardeşim. En güzel hediyeler bunda. Bakalım deneyelim, belki kazanırız, belki kazanamayız. Yallah. Heh. Abi oraya kadar gitmiyor ki o. Lan neyi alacağım ben? Has. Hasbinallah. Keylan neyi alacağım? Oğlum on saniye kaldı.
Come on.
Dalayım şöyle bari, ne yapayım? Şeyi alırım diye düşünüyordum ama aha kaptık bir şeyler bak. Ya işte ya. Gördün mü? <laughs> Kardeşim öyle kazanamıyoruz hiçbir şey. Bak şimdi buradaki güzel sisteme bakın. Adamlar düşünmüşler. Aha. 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 Kaylin de oynuyor. We don't have chance.
Işık çok iyi değil arkadaşlar. Her ampul e, sıfır nokta üç volt olduğu için <laughs> kusura bakmayın. Şimdi hemen konuyu masaya yatıralım dedim ve Amerika'da e, nasıl e, ucuz yollu beslenebilirsiniz, nasıl karnınızı ekonomik olarak doyurabilirsiniz diye ben bu şekilde yapıyorum. E, hadi bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu ekmekler birer dolar. Normalde Türkiye'de ben hep tam tahıllı, tam e, buğday ekmekleri tercih ediyorum ama burada maalesef onlar üç dolar dört dolar olduğu için onu almak yerine bir dolara bunu alıyorum. Ee, bu ekmeklerimiz bir dolar. Şimdi hemen size benim en çok kullandığım yöntemi anlatayım. Bu ekmeği ben böyle dörde bölüyorum arkadaşlar. Bir dilim şey alıyorum ya da iki dilim. O günkü şeyime göre değişiyor. Ee, peynir koyuyorum içine. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit peynirler var. Güzel oluyor. Çeşitlilik katmış oluyorsunuz sandviçlerinize de. E işte üç dört dilim de hindi dilimi koyuyorum. Ee, bu benim sandviçim oluyor. Yaklaşık bir dolara falan falan filan <laughs> falan mal oluyor. Ee, bu ekmek bir dolar. Bunlar yaklaşık üç dolar, işte iki yetmiş dokuz falan öyle bir şey. Bu da üç buçuk dolar falan öyle bir şey herhalde. Ee, bunun içinde bayağı var zaten ee, salamlar. Bu benim en çok kullandığım yöntem. Onun dışında yumurtayı çok tüketiyorum. Yumurta çok güzel bir besin. Size de tüketmenizi öneriyorum arkadaşlar. Eğer tabi herhangi bir sağlık probleminiz yoksa. Bu yumurta da bir dolar otuz dört sentti. otuz, on sekiz tane var içinde. Ben otuz altı tane aldım. Yaklaşık iki hafta falan yetecek bana. Burada iki dolara çok güzel bir e, mısır gevreği keşfettim. Tam tahıllı. E, içeriği çok güzel bunun da. Bunu tüketiyorum iki dolara. Bu da bayağı gidiyor. Bakayım kaç, yaklaşık dört yüz gram arkadaşlar. Burada bir tane daha şey var. Bu da üç küsür dolardı. üç buçuk falan. Bu da yaklaşık dört yüz gram. Bu da gerçekten çok kaliteli bir mısır gevreği. Burada da sütüm var. Ben laktoz free süt kullanıyorum. Ee, çünkü birazcık sorun oluyor. Osturuyor <laughs> diğer sütler. Neyse, e, geçelim hemen. Bunu sabah kahvaltısı için aldım. Genelde sabahları üç yumurta yiyorum. Tabii iki tanesinin sarısını yemiyorum. Ee, yumurtamı haşlıyorum. Yanına iki dilim. Üzerine peynir sürüyorum. Yanına şey, e, peynirin üzerine birazcık da reçel sürüyorum. Tat, tatlansın diye.
Burada da puding var iki tane. Bunlar da birer dolar arkadaşlar. Bunların, bunların en çok sevdiğim yanı içerisinde şeker değil şeker alkolü kullanıyorlar. Şeker alkolü de normal şeker gibi kan şekerini çok hızlı bir şekilde yükseltmiyor. Yani kilo almanızı diğer şeker kadar size kilo aldırmıyor. Daha e, güzel bu bakımdan. Bunu da asıl tüketmemin sebebi bir sürü peynir şeyi var. Kalsiyum açısından e, bir kap günlük kalsiyum ihtiyacınızın yüzde otuzunu karşılıyor. Ben bu şekilde besleniyorum arkadaşlar. Tabi sandviçlerimin içine, içerisine domates, salatalık falan da koyuyorum. Ama onun dışında abi de muz almıştım. Muzu çıkartmayı unutmuşum. Ee, onun dışında domates, salatalıktan daha çok havuç ve muz tüketiyorum. Bir de benim şeyim vardı şurada, onu da göstereyim size. Çok fazla sebze meyve tüketemediğim için aldım bunu da. Burada jelibonlar var vitaminli. Günde bir tane atıyorum bundan. Bu da benim günlük vitamin gereksinimimin yarısını karşılıyor. Muzu da e, çok güzel muz arkadaşlar. Siz bol bol muz alın. <laughs> Hem burada muz o kadar pahalı değil, hem de karnınızı tok tutuyor ve vitamin lif içeriği var. Güzel bir besin. Ben bu şekilde besleniyorum. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Beklentilerinizi karşılamıştır. Dışarıda on dolar, on beş dolar verip de bir öğününüzü geçirmektense yaklaşık bir dolara mal ettiğiniz sandviçi yiyebilirsiniz. Veya bir dolara bile mal etmediğiniz bir şekilde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Eğer sizin de bir gün buraya yolunuz düşerse dil kursuyla veya Work and Travel'la umarım işinize yarayacaktır bu bilgiler sizin. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Fıstığı unuttuk arkadaşlar. Fıstığı da e, hem ara öğün olarak kullanmak için hem e, kaliteli bir yağ içeriği olduğu ve protein içeriği olduğu için almıştım. Ayrıca fıstık ezmem de var yüzde yüz. Onu da sabah kahvaltısında kullanıyorum. Onu daha önce almıştım. Şimdi de kardeşimin istediği şeyi tadalım bakalım. Mount Dew mi? Nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Hadi hemen bakalım. Tadı nasıl güzel. Ulan arkası çok kötü ya. <laughs> Gerçi burada kötü ama. Neyse şöyle açayım. Hmm. Bakalım değişik bir şeymiş. bir dolara Kaylin getirdi. Kaylin dedim bundan istiyorum. Gitti aldı geldi, oğlum dedim küçüğü yok mu? Küçük istiyorum. Yok dedi, bu bir dolar <laughs> dedim. Tamam bir tane daha ver. Evet. Bakmayın lan etrafa fazla, etraf dağınık. Tamam şimdi tadıyorum. Oo çok güzel kokuyor lan. Bu Sprite'ın level atlamış versiyonu herhalde. Tadıyorum arkadaşlar.
Çok asitli bir şey değil. Çok az asiti var. Rengi böyle sarı gibi, sarımsı. Limon aromalı. Ama o tam şey değil, limon değil, böyle lime deniyor ya. O limon aromalı güzel bir içecek. on dördüncü vlogun sonuna geldik arkadaşlar. Değinmemi istediğiniz konular olursa yorum olarak yazmayı unutmayın. Ee, şunu nasıl yapıyorsun, bunu nasıl yapıyorsun gibi. Onun dışında <clears throat> yakında Best Buy'a gideceğim. Merak ettiğiniz, e, fiyatını öğrenmek istediğiniz elektronik eşyaların da ismini aşağıya yazmayı unutmayın. Ama Samsung kamera falan şeklinde yazmayın. Direkt siz link atın, ben oradan modeli göreyim. Ya da modeli yazabilirsiniz. Ee, şimdi reklamlar. <laughs> Şuradan bir yerden eski videolarıma bakabilirsiniz. Şuradan bir yerden de abone olabilirsiniz. on beşinci vlogda ve, e, her pazartesi akşam saat sekizde YouNow'da görüşmek üzere. Hala gitmediniz mi? Vlog bitti. Gidin. Evinize gidin. Ha, siz gelecek olan vlogların tanıtımını görmek istiyorsunuz. Ama maalesef öyle bir bütçemiz yok. Ne olacaktı yani? New York'a, Los Angeles'a, Las Vegas'a veya Miami'ye falan mı gidecektik? Oo, ama şunu söyleyebilirim. Travel'a birisiyle çıkacağım. Ve bu bir sır. Ama bu benim lise arkadaşım olabilir. Veya herkes olabilir. Neyse, gidin. Çöplerinizi ortada bırakmayın. Gidin. Çık çık.